Heh. Bak bu sefer o benim haberiniz olsun ha.
Abi ne konuştuk? Ne için geldik?
Allah kabul etsin. Top patlamadı mı daha ya?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İdris amca yok mu?
Yok. Oğulları burada.
Şimdi bu güzel insanlar beni sözcü seçtiler. Yüzümü tanıyorsunuz ya o bakımdan.
Tüh, yapacak bir şey yok.
Avrupa yakasından abilerimiz burada. Anadolu burada. Azer Kurtuluş'u tanıyorsunuz zaten. Şimdi biz çukuru çukurda bilirdik. Bugün hiç beklemediğimiz bir şey oldu. Çukur İstanbul'un her yerinde böyle mantar gibi mantar ortaya çıkıverdi. Kimseye de bir şey denmemiş. Ağalar biz geliyoruz diye.
Doğrudur.
Bu hem suçlu hem güçlü davranışı. Bu bizi rahatsız eder. Ediyor, etti. Mesela Hayrullah abinin parselindeki sokaklar. Silme çukur işareti. Her yerde çukurun adamları dolaşmakta. Mesela Veli Karşı'nın taksisi. Evinin önünde çukurlu bebeler top oynuyormuş. Ne alaka? Ne oluyor yani? Her yeri kendinizin mi bellediniz?
Biz hep buralardaydık da siz yeni görmeye başladınız diyelim.
O kadar uzun boylu değil yamaç. Bey, Sedat'ı indirdiniz sustuk. Necat Gil'in tüm sülalesini sildiniz. Kendi aralarında meseledir dedik, sustuk. Ama iş çığırından çıktı. Azer'in kardeşini indirdiniz.
Kaç kere dedik. Biz indirmedik.
Uluç'u indirdiniz.
Onu da biz indirmedik lan.
Sonuçta mesele sizin meseleniz. Meseleniz hiç bitmiyor. Büyüyüp duruyor. Ucu bize dokanıyor. Ucu bize batıyor. Ne dokandınız? Şimdi biz arkadaşlarla kendi aramızda konuştuk. Bir karar verdik.
Dinliyorum.
Burası gördüğün İstanbul. Bu da Çukur. Size sabah 8'e kadar müddet. Ya İstanbul'u terk edersiniz.
Ya da biz sizi göndeririz Çukur'a. Ama o bildiğinize değil. Sana 2.30 yeter. Sana da 2.50. Siz uzunlar için en az 3 metre. 9 tane de tahta. Bitti gitti.
Peki kabul etmezsek?
Lan kardeş sen psikopat mısın? Ne güzel teklif işte. Gidin kardeş gidin. Terk edin İstanbul'u. Ben deniz kenarında güzel de bir yer yapacağım size. Balık mı tutarsın? Arpa mı ekersin?
Bak. Arpa diyor, bilmeden etmeden arpa diyor. Bak arpa demesin.
Abi bir dur, bir bitirsin.
Çukuru kim yönetecek?
Hiç merak etme. Biz onu arkadaşlarla kendi aramızda hallettik. Hakkaniyetli bir şekilde parçalara bölünerek...
Sen ne konuşuyorsun lan?
Abi bir saniye.
Yamaç.
Abi.
Bak 8'e kadar mühlet vermişler. Şimdi 7, 7.30 olsa zor olur. Yani düşünelim değil mi? 8 mi diyorlar?
8 diyorlar.
8.
Dur. Bu hepimiz için bir fırsat olabilir. Kimse ölmeyecek. Yeter artık. Şimdi Timsah kardeş. Ortaklaşa yöneteceksiniz.
Evet.
Kimse zarar görmeyecek.
Evet.
Ve hakkaniyetli bir şekilde.
Yeter ki İstanbul'dan gidin.
Tamam. Güzel fikir. Gerçekten. Şimdi biz İstanbul'u terk edersek... yedi sülalemizi kainat... Amcamın oğulları. Ocak başında kaldım, Halimem ince fikire daldım. Halimem ince fikire daldım.
Evet, top patladı canım. Allah kabul etsin.
Halimem ince fikire daldım. Kapılar kavrılınca Halime seni geliyor sandım. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Sen dur hele, dur, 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 dur. Müsait bir yerdeyim bakayım sen. Ne yapıyorsun sen?
Abi çatapata gidiyorum.
Ha. Çok yakıyor mu bu? Lan oğlum girmeyin şunun içine ya. Çık dışarı, çık çık. Geç arkaya, en arkaya, en arkaya. Meşaleciler, size söndürün şunları. Elleriniz dert görmesin canım, hadi. Siz de arkaya. E hadi. Çatapat başlasın.
Ne yapıyoruz? Başlıyoruz mu abi?
Alo.
Azer.
Saat kaç?
Lan ben hangi yıldayız ondan emin değilim. Sen bana saati mi soruyorsun?
8.
Ha. O 8.
Bu Yücel'den haberi yok. Ben başlıyorum o zaman.
Arttırıyor ve ben de başlıyorum. Hazırlanın.
Surprise mother...
Abi tamam. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Niye geldiniz be?
Abi kaçıyor.
Tamam abi geç.
Hadi bebe hadi!
Azer'cim. Ama bak tüm hatlarınla defansa çekildin. Geriye yaslandın. Böyle zevkli olmuyor ki ya. Hadi çık dışarıya oynayalım canım.
Gelin lan! Salih kaleye!
Azer'cim çok bomba hareketler bunlar da füze atsaydın. Bize tankla mı gelelim ulan oğlum?
Salih! Ya illa pekmezini akıtacaksın ha!
Hey ne yapalım?
Dur! Yürü.
Ben girerdim de çocuklar patlamasın. Yürüyün yürüyün. Adam bomba atıyor ya. Çık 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 çık. Bomba nedir ya? Bomba ne bomba?
Abi iyi misin? Ah! Senin var ya. İyisin iyisin. Öyle mi diyorsun? Çekil.
Anahtarı almış, korkuttuk çocuğu da. Ne oldu?
Ah, ya böğrüme vurdu. Ah, gel bakayım sen ya.
Geç abim benim.
Oh.
İyisin değil mi?
Salih, Hazer Kurtuluş'un selamı var.
Oh. Ya kırmızı görmedim mi dayanamıyorum. Hayır. Üzerimde takım olsa hop çekiyorsun şuraya kırmızı mendili. <laughs> Şak! Onu veriyor. Ama böyle aşortmanla atletin üzerine kırmızı mendil gitmiyor. Burası bizim bir nevi evimiz. İnsan evinde de takım elbiseyle gezemiyor. Sair insan öfkeden gözü kararır. Bak ben bu konuda bir cinsim. Benim gözüm kızarıyor. Hani gözünü kan bürüdü derler ya. O hesap. Göstereyim. Kalk bakalım. Kalk, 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 kalk. Nerede o? Ha. Bak. Burada. Yala bakalım şimdi onu. Yala. Yala, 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 yala. Yala, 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 yala. Ha. Aferin. Ya benim baba ölmüş. Ya bunlar bana lolo yapıyor. Sizin lolonuzu ulan! Beni uğraştırmayın! Azer Kurtuluş gelsin buraya! Azer Kurtuluş!
Abi. Abi. Kalk. Yangın var abi, hadi kalk.
Demek başlıyoruz. Cumali Bey. Çocuklar ne oluyor orada? Abi duman, duman geliyor. Ne? Yangın mı? Eyvah! Öleceğiz hepimiz burada.
Hayrola Cumali? Yolculuk nereye?
Bırak. Vay Salih Beyefendiciğim. Senin var ya ben satıcı şerefsiz!
Yavaş gel yavaş. Burası ateşle oynamanın yeri değil. Verecekler buna 46C'yi, basacaklar sakinleştiriciyi, bütün gün duvara bakacak Japon balığı gibi. Yürü git.
Lan hala konuşuyor mu lan sen? Hala konuşuyor mu lan? Salih senin işin bitti oğlum, bitti. Lan Kemal beni duyuyor mu lan? Bak beni iyi dinle. Bu var ya bu Salih. Ben gelene kadar bu Salih'in işi bitsin lan. Bitirin lan bunun işini. Lan bırak, bırak lan, çek. Lan çek elini.
Kimse kimseye ilişmeyecek dedik. Boşuna mı dedik?
Lan bırak!
Rahat dur. Rahat dur Cumali, rahat dur.
Sizin... Bırak! Şerefsiz. Lan şerefsizler! Lan Vartolu Salih! Lan şerefsiz! Lan senin Azer'den ne farkın kaldı?